Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fikri Balci. Sizlerle yeni bir videoda karşı karşıyayız. Arkadaşlar tatilimizi yaptık, geldik. Allah'a şükürler olsun, sağ salim. Evet, kümesleri zaten gördünüz, yıkmıştık kümesleri. Dış salmaları komple yıktık. Bir beton, beton arma yerimiz kaldı. O da inşaatçılar giyinsin diye bıraktık. Orada da iki tane hayvan bakayım diye Muğla'dan gelirken iki tane hayvan getirdim. Benim Sarı'nın oğulları. Sarı'yı bilen arkadaşlar bilir. Onun oğullarından. Şimdi arkadaşlar bu videoyu çekmemin sebebi e, güncel hastalıklar için bu videoyu çektim arkadaşlar. Şimdi güncel hastalıklar neler var? Şimdi yavrular Ocak, Şubat, Mart, Nisan, e, Mayıs artık yavru alan arkadaşlar. Çoğunlukla şu anda bütün herkesin kümesinde e, horozların ayakları tutmuyor. Bizim geriye doğru videolarımızı izlediğiniz zaman geriye doğru videolardan da ne diyorduk? B vitamini eksikliği diyorduk. Yani hayvan e, beş buçuk aylıkla e, yedi aylık arası birden bir gelişim sağlar. Gelişim sağladığı için B vitamini eksikliği meydana gelir. Bu B vitamini eksikliği meydana geldiği zaman horozun ayakları tutmaz arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda bahsettiğimiz gibi Bemix veya B vitamini etkinli ilaçlar kullanın. Yani te- destekleyin. Bunu söyledim. Ee, bunu tekrardan gene söylüyorum. Ama şu var arkadaşlar, bazı arkadaşlar diyor ki ya biz uyguladık. Abi uyguladın ama nasıl uyguladın? Bir de o var yani. Şimdi uygulamak farklı, bir de düzenli uygulamak farklı. Mesela atıyorum iç parazit diyoruz. on beş gün arayla iki kere iç paraziti verip dört gün vitamin takviyesi yapman gerekiyor. Ve diyor iç paraziti yaptıktan sonra mutlaka e, sularına vitamin koymak gerekiyor. Ama havalar çok sıcak olduğu için maalesef suya koyulan her vitamin yirmi beş dereceden sonra zehire dönüşüyor. Bunun bilincinde olmamız lazım. Yani her şeyi böyle detayına varıncaya kadar söylüyoruz ama e, özellikle benim kendi kanalımda söylüyorum ama e, bazı insanlar, bazı kitle hala bunun farkında değil. Arkadaşlar öncelikle şu, yani videoyu izlerken benim dediklerimi harfiyen uygulayan arkadaşlar başarı elde etmiştir. B vitamini diyorum. B vitamini ilk üç aylıkken vermeye başlayın. Düzenli bir şekilde. Tabi verme şekli nasıl arkadaşlar? Saf su olmak şartıyla önce benim kullandığım ben Bemix B vitamini dedim. İnsanlar için kullanılan Bemix'i içinde beş tane kapsül var. Bu kapsülü komple şırıngaya çekebilirsiniz. iki buçuk cc doluyor büyük, ufak şırıngada. Onun yarısını böyle iki litrelik suya saf su olmak şartıyla boşaltıp ekmek karıttırıp verebilirsiniz. Ama bunu ayda bir sefer düzenli mutlaka verin. Bir verip bir vermemezlik yaptığınız zaman kıymeti kalmaz. Ee, çeşme suyuna koyduğunuz zaman kıymeti kalmaz. Gene olmaz. Ondan sonra hava sıcakken verdiğiniz zaman kıymeti kalmaz. Yani bunun derecesi, günü, zamanı var. Bunu o e, şeyinde vereceksiniz. Benim dediğim şekilde böyle akşam serinde ılık suyla ılık su diyorum. Normal saf suyla iki, iki buçuk cc'nin yarısını, yani bir kapsülün yarısını boşaltmak şartıyla ekmek şeyle verebilirsiniz arkadaşlar. Düzenli ayda bir sefer verin. üç aylıkla yedi buçuk, yedi aylık arası mutlaka bunu e, dört kere beş kere tekamül ediyor. Düzenli vermeniz gerekiyor. Tabii bunların bir tanesini hata yaptığınız zaman bu dediğim hastalık tekrardan ayağa kalkıp bilmem ne o e, karşı karşıya geliyor arkadaşlar. Bunu düzenli bir şekilde yapmamız gerekiyor. Şimdi düzenli yapılmayan her şey maalesef işe yaramıyor. Sonra ishal. Arkadaşlar ishal ilacı, ilacı için çok kişi yazıyor gene. Gene söylüyorum arkadaşlar, şu an ishal ilacı elimde bitmiştir. Yok. Yok gitti zaten o ilaç. Yani iki yüz ilacın atıyorum yüz, yüz doksan yedisinde kişide fayda kullandık. Diğerlerinde üç kişinde edemedik. O da kuyu suyunu diyorduk adama. Kuyu suyunu dedik bırak. Olmadı. İkna edemedik. Sıkıntı yok. yüzde doksan yedisi de başarı. Yani çok büyük başarı. Şu anda hayvanlarda şunu karşı bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi koyu yeşil beyaz dışkı salmonella. Kahverengi e, köpüklü dışkı çok böyle aşırı protein yüklemesinden. Bazı arkadaşlar bu sıcaklarda e, hindiye verilen kalorisi yüksek hayvan şeyler, gıdalar veriyorlar. Veya horoza iyi bakın dediğimiz zaman deli gibi bakmaya çalışıyorlar. Yani bu aylarda yap, ev yoğurdu varsa doğrayan ekmek yedirin hayvanlara, ev yoğurdu, pre, prebiyotik desteği verin. Böyle e, yararlı şeyler, sularına ilaç bırakmayın arkadaşlar. Düzenli sularını, ilaçlarını e, şey yapın. Şimdi egzot için arkadaşlar konudan konuya geçiyorum ama hızlı hızlı böyle e, bir video çekeyim dedim. Egzot için arkadaşlar uygulayan arkadaşlar memnun ama e, yeme tarzında e, tabii satıcı adam benim malım kötü demez kesinlikle. E, ben şimdi şahsen kendi adıma konuşuyorum. Ben müsabaka yapacak hayvanlara vermiyorum ama yavrulara veriyorum. Yavrularıma üç aylık beş aylıklara veriyordum. Öyle diyeyim. E, şu anda yani horozlar yarışmayacağı için verebilirsiniz arkadaşlar. Zaten kışın bit olacağını da tahmin etmiyorum. Bu sorunu da çözdüğümüze inanıyorum. Ee, ayrıca bu işi yapan her zaman dediğim gibi öncelikle kümesin temiz olacak. Prebiyotiğin olacak kümesinde. E, iç parazitin olacak. Şimdi iç mantar veriyor arkadaşlar. İç mantarı mutlaka kapalı en az bir hafta yani beş gün kapalı kümese koyman gerekiyor. E, toprağa değmeyecek iç mantar verirken özellikle dile getiriyorum.
İç mantar verirken ee, dışarı salmayacaksınız horozu. İkinci bir konu daha var. Özellikle hırıltı arkadaşlar. Bütün herkesin kümesinde aşağı yukarı yüzde seksen kümeslerde hepsinde hırıltı var. Hırıltının olması sebebi nedir arkadaşlar? Çok güzel bir soru. Bir de C R D, bu ayın kronik rahatsızlıkları. Şimdi hırıltı gündüz sıcaklıkları otuz derece, akşam sıcaklıkları on derece arkadaşlar. Gündüz ve akşam sıcaklıkları arasındaki farktan dolayı horozlar hırıltıya e, düşüyor. O yüzden hırıltıyı tedavi etmek için e, bakıyorum herkes onu vuruyor, bunu vuruyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. elli çeşit ilaç kullanıyor arkadaşlar. Bu nezle gibidir. Bunun tedavisi grip gibidir. Tedavisi e, çok basit aslında ama o emek et, isteyen bir iş. Şimdi bir sürü çeşit ilaçları kullanmanıza gerek yok. Aslında bu işin en güzel ilacı Levodox, Doximus veya e, Hiprodox. Bunları kullanma şekli var arkadaşlar. Öncelikle ağızdan üç damla, burun deliklerinden birer damla, sağlı sollu, göz bebeklerinden birer damla, sağlı sollu, sabah akşam. Bunu yapın. Üçüncü gün o hırıltı denilen hiçbir şey kalmaz. Kroniklerden bahsetmiyorum. Şimdi bu ayki rahatsızlıklardan gene bahsettiğim gibi. Yani bunları düzenli bir şekilde yapın arkadaşlar. Bakımınızı zaten yapın. Horozlarınızda herhangi bir şeyi karşı karşıya geleceğinizi zannetmiyorum. Evet, tatile gittik geldik. Güzelce de geçti zamanımız. Videoda ufak ufak sonlandırayım. Biraz da bir anımızı da bahsedelim. Hep <laughs> ee, bir abimizin anlattığı bana bir anıyı sizlerle de paylaşmak isterim. Şimdi bir abimiz varmış. Ee, bu Türkiye'de her müsabakalar, her festivale katılırmış. Neyse bu her festivale katılıyor. Ee, bizim abimiz de bu abinin yerini çok merak ediyor. O ara e, bu abimiz de e, bilmem ne ağa diyorlar bu o şeylere, e, yarışmalara giden adama. Neyse bu Adana'da oturuyor bu dediğimiz adam. E, bizim abimiz İstanbul'dan kalkıyor gidiyor Adana'ya. O ara bu beklenti içerisine düşüyor tabii. Ya diyor biz çiftliğe gidiyoruz falan, kafasında bu. Neyse Adana'daki abimiz bunu alıyor, evin arkasına geçiyor. Diyor ki hanımına da bana diyor iki tane kahve diyor. Siz de ne içersiniz falan. Tabii adam kurnaz adam, yani beklentisini biliyor. Neyse bunlar arka tarafa geçiyor. O arada bana anlattığı şu. Yani üç metreye iki metreye bir alan, ufak bir alan. Ee, ufak bir alanda horoz besliyor bu abimiz. Ee, üç, üstte dört tane göz, altta bir tane göz. Tabi bunlar e, diyor ki ya ben diyor bilmem ne ağa diyor. Ben diyor Adana'da herkes ağa dermiş birbirine. Bilmiyorum, böyle eskiler öyle diyormuş.
Ee, ben diyor uçağım zamanı geldi. Uçakla gitmem lazım. Şimdi çiftliğe geçerim. Ya demiş benim yerim burası. Dört göz. Yani dört göz ne demek? Ee, ben Türkiye'nin bütün illerine, şeylerine buradan gidiyorum yarışmalara. Türkiye'nin bütün yarışmalarına bu dört horozla katılıyormuş. Bir horozların biri e, böyle diskalifiye olduğu zaman başka horoz alıyormuş. E, katıyormuş kadroya. Sizin anlayacağınız arkadaşlar e, adam dört horozla her Türkiye'nin yarışmasına gidip e, başarı elde ediyormuş. Yani böyle çok horoz bakmak bir şey değil. Şimdi bazen bizlere de denk geliyor. Biz de izliyoruz YouTube ortamında. Atıyorum e, Facebook'ta, orada burada. Hani bakıyoruz biz diyor herkes horozumuz çok iyi, horozumuz damızlık attı çok iyi, şu bir, bir yok öyle oldu. Bak arkadaşlar şu var. E, öyle bir kitle var ki e, bazen böyle <laughs> bazı şeyler hoşlanan yani böyle sensin, olsun, busun deme şeyi var. Arkadaşlar aslında her şey e, yarışmadan ibarettir. Yani bu işi hobi olarak bakıyorsan git pazarda bak misal. Yarışma abi. Yarıştıracaksın horozun ki derecesini göreceksin. İdman farklı olur. İdmanda senin horozun beş dakikada, on dakikada, on beş dakikada iyi gösterebilir kendini ama yarışmalar öyle değil arkadaşlar. Yarışmalarda herkes iyi horozlar getiriyor. İyi horozlar hazırlıyor. İyi horozlar sahaya indiriyor. Yani yarışma olayı biraz farklı arkadaşlar. Şimdi bundan sonra her videonun altına da böyle güzel bir anı anlatacağım. Bir de kendi anılarımdan da anlatacağım. Yani yıllarca bizim başımıza gelen şeylerinden, e, anılardan da anlatacağım. E, bir de şu var arkadaşlar. Çektiğimiz videolarda mesela biz amatörce video çekiyoruz. Böyle bir anı olarak, bir belgesel olarak e, izlesin arkadaşlar, faydalansın. İlaçlardan bahsediyoruz. Çok acayip sinek var. Her tarafı böyle duramıyorum. E, bu videolarda amatör videolar olduğu için arkadaşlar, yani profesyonel çekim bir videolar değil, samimi videolar. Zaten videolarımızı siz izliyorsanız görüyorsunuz. Ya bu videolarda adam sigara içebiliyor, o olmuş olabiliyor. Ya bunlara böyle takılmamak gerekiyor arkadaşlar. Yani eski Türk sinemalarında da biliyorsunuz. Ya bu işlere böyle takılmayın. O yorum yazan arkadaşlar o zaman e, sigara içilmeyen kanallara gitsinler, onları izlesinler arkadaşlar. Bunlara biraz dikkat edelim. Ben bu çünkü adamları zaten zor yan, zor yan yana getiriyorum. Zor ikna ediyorum. Zor böyle şey yapıyorum. Bildiğiniz gibi de öyle herkes kameranın karşısına geçecek, konuşacak bir kapasitesi yok. Kırmıyorlar bizi. Sağ olsunlar. Yani bunlara takılmayalım arkadaşlar. Bizim verdiğimiz bilgilere, anılara e, dinlesinler. Onlara e, kendine örnek çıkarsınlar anlattıkları ilaç konusunda veya farklı. Kendine yol haritası çizsinler. Arkadaşlar yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.